Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Siz sevgili Koç burçları için tarot kartlarımı hazırladım. Sevgili Koç burçları neler bekliyor? Şimdi ben e, ilk izleyenler için anlatayım. E, sağlık, aşk, kariyer, iş, aile durumu, aklımdaki kişi gibi e, açılımlarda bulunacağım. Bakalım e, Koç burçlarının e, kartlarında neler çıkacak. Şimdi kartlarımızı ilk önce aşk için karıştırıyorum. E, en çok sorulan sorulardan biri aşk hayatı. Herkesin çok merak ettiği, özellikle aşk acısı çekenlerin daha da çok e, sorduğu ve merak ettiği. Gerçekten aşk acısı Allah kimseye vermesin, zor. Yaşayanlardan anlayabiliyorum anlattıklarını. Şimdi ilk önce aşkla ilgili kartlarını karıştırdım ve çekiyorum sevgili Koç burçlarının. Bakalım şimdi e, aşk hayatında bir problem yaşayarak e, ya da başlayabilirsiniz. Şöyle diyebilirim. E, bir probleminiz varsa bu problemle birlikte bu aya başlayabilirsiniz. E, üzülebilirsiniz. Herhangi bir şey canınızı sıkabilir ama kesinlikle emek vereceksiniz. Bu sorunları çözeceksiniz ve yola devam edeceksiniz. Aşk hayatınızda eğer ki bir sorun yoksa küçük bir sorun birinden kaynaklı ya partneriniz ya da dışarıdan başka birinden kaynaklanan küçük bir sorun yaşayabilirsiniz. Bu biraz canınızı sıkabilir ama bakın bütün sıkıntıları, bu dertlerin hepsinin üzerinden geleceksiniz, çözeceksiniz ve yola tekrardan partnerinizle devam edeceksiniz. Bir sıkıntı var ve sonrasında tekrardan yola devam etme gibi bir durum çıktı. Eğer ki ilişkisi olmayan bir koç burcuysanız bu arada biriyle şöyle olumsuz, bazen ilişkiler olumsuz başlar ya, böyle kötü başlar ama sonra iyiye doğru gider. Böyle bir her şerde bir hayır vardır. Belki olumsuz başlayan bir şey sonra ilişkiye de dönebilir bu ilişkisi olmayanlar için. Kartlarımızı şimdi e, sağlıkla ilgili karıştırıyorum. Bakalım sağlıkla ilgili kartlarımızda neler çıkacak. Şimdi sağlıkla ilgili de e, Koç burçlarının zorlandığı bir ay olacak sanırım bu. E, ilk başta sağlıkla ilgili bir şey sizin canınızı sıkabilir. Bir şey böyle e, psikolojik olarak biraz üzebilir gibi başlayabilir ama çok çabuk toparlayacaksınız. Hani böyle bir e, olumsuz hissiyat da olabilir bu. Sizi böyle biraz aşağıya çeken bir durum varken hemen bir anda toparlayacaksınız. E, sağlık konusunda e, bedenen çok sağlıklı olduğunuz bir durum. Eğer ki sağlıkla ilgili bir probleminiz varsa tedavi süreçlerinizin karşılık bulacağı, hani verdiğiniz emeklerin, tedavilerin karşılığını alabileceğiniz bir ay olacak. E, tedavi sürecinde olan koç burçları için özellikle. Bedensel bir sağlık, bir sıkıntı olmayabilir ama psikolojik olarak bir şey sizi aşağıya çekip bir anda böyle tekrardan yükseltebilir. Çok büyük bir sorun olmayacak ama küçük bir şey canınızı sıkabilir bir süreçte. Böyle bir zorlu bir süreç gibi başladı değil mi bu ay? Böyle biraz iki kartta da ilk önce böyle olumsuz gibi ama sonradan toparlayacakmış gibi çıktı. Şimdi kartlarımızı e, finansal ve maddi konularla ilgili karıştırıyorum. Bakalım sevgili Koç burçlarının bu ay maddi ve finansal anlamda kartlarında neler çıkacak? Hemen şöyle iki tane geldi. İkisini de alayım. Hiç e, enerjiyi Dağıtmayalım. Hemen şöyle finansal ve maddi anlamda şöyle ilk başta güç kartı çıktı. E, mücadele vereceğiniz bir ay olacak ama mücadeleyi kazanacaksınız. Hani e, finansal ve maddi anlamda borcu olan bir koç burcuysanız bu borcu ödemek için uğraşacaksınız ama karşılığında ödeyeceksiniz. Ya da işte bir yatırım yapmak istiyorsanız çaba göstereceksiniz ama çabalarınızın karşılığını alacaksınız. Bir iş görüşmesi, arka arkaya iş görüşmeleri, e, müracaatlarda bulunacaksınız ama belki karşılığını alacaksınız. Böyle e, miraslık bir konunuz varsa uzun zamandır uğraştığınız bir süreçse bu karşılığını alacaksınız yine. Ama dediğim gibi bir emek verip karşılığında alma, finansal ve maddi anlamda güzel haberlerin geldiği bir ay olacak. İnşallah öyle olsun. Hani finansal ve maddi anlamda da çok güçlü olun inşallah. Şimdi kartlarımızı e, aile hayatı ile ilgili karıştırmak istiyorum. Böyle hemen bakalım sevgili Koç burçlarının aile hayatı ile ilgili kartlarında neler çıkacak. Koç burçlarının bu ay böyle bir <laughs> zorlayan bir başlangıç var. Herhalde ilk günler biraz sizi bir şeyler zorlayacak ama hep sonrası çok hızlı bir şekilde düzelecek. Aile hayatında aileden bir ya da siz biraz içinize çekilip bir konuda yalnız kalıp düşünmek isteyebilirsiniz. Belki aile hayatında ilişkilerinizdeki e, olayları sorgulayabilirsiniz gibi gibi. Böyle bir inzivaya çekilip sorgulama, biraz yalnız kalma isteği oluşabilir ama sonra bakın aile içerisinde büyük bir mutluluk var. Güzel bir haber gelebilir. Özellikle finansal maddi konularda siz ya da ailedeki diğer bireylerle ilgili olumlu bir gelişme olursa ailece sevinebilirsiniz. Kendinizi e, özellikle ayın sonuna doğru çok daha iyi hissettiğiniz bir dönem olacak. O aldığınız belki güzel haberle birlikte aile biraz enerjisel olarak yükselecek. E, belki bu bir eğitimle ilgili bir haber de olabilir ama hani aile içerisinde o gelecek haber sizi biraz mutlu edecek. E, ilk başlarda böyle bir şey küçük e, inzivaya çekilip böyle düşünme ihtiyacı duyabilirsiniz. Bakalım şimdi kartlarımızı iş ve kariyerle ilgili karıştırmak istiyorum. Eğer ki ben çalışmıyorum, iş ve kariyerle ilgili bir şey düşünmüyorum derseniz ailedeki diğer bireylerin işiyle ilgili de niyet edebilirsiniz. Bakalım iş ve kariyer konusunda kartlarımızda neler çıkacak? İş ve kariyer konusunda emek vereceğiniz bir ay olacak ve iç, hani bazen şeydir ya böyle e, emeklerimizin karşılığını ne göreceğimizi hissederiz. Hani bazen e, mantıksal hareket ederiz ama bazen de hislerimiz çok güçlüdür. E, iş ve kariyer konusunda e, öngörüleriniz diyeyim ya da öngörüleriniz gerçek olacak ama emek verdiğiniz bir ay olacak. E, emek vereceksiniz, çabalayacaksınız, durmak yok. Ve e, burada mutlu bir aşk kartı çıktı. İş ve kariyerde yalnız olan koç burçları bir aşk hayatıyla e, karşılaşabilir, aşkıyla, hayatının aşkıyla karşılaşabilir ya da hani böyle bu heyecan, aşk, hani işe olan aşk da olabilir. Hani çok sevdiğiniz bir iş sahibi olabilirsiniz.
E, girdiğiniz yeri çok sevebilirsiniz. E, gibi gibi böyle hani çok sevdiğiniz bir mesleğe yönelebilirsiniz. Bir aşk kartı da çıktı. Yani bu ay içerisinde güzel duygular hissedeceksiniz. Güzel şeyler ve kazanacaksınız da. İş ve kariyer konusunda kazandığınız, emek verdiğiniz ama karşılığını fazlasıyla aldığınız bir ay olacak. İnşallah öyle olsun. Yani İnşallah sizler için çok çok güzel bir ay olsun. Şimdi kartlarımızı e, bebek için karıştırıyorum. Eğer ki bir bebek isteyen bir koç burcuysanız e, bakalım kartlarımızda neler çıkacak. Ha ben bebek düşünmüyorum derseniz belki de etrafınızda bebek isteyen biri varsa ona da niyet edebilirsiniz. Ben şimdi bebekle ilgili kartlarımızı da karıştırdım. Çekiyorum hemen. Şimdi burada güçlü bir aile var. Ee, güzel bir haber alacak. Bebekle ilgili çektiğimiz için ve kadın figürü ve gerçekten mutlu, huzura kavuşmuş bir kadın var burada. Ve şifa. Eğer ki sağlık sorunu yaşayan özellikle bir kadın varsa, bebek olma sorununun kendisinde olan bir kadın varsa bu aileyle ilgili güzel bir haber gelecek ve olumlu bir cevap verecek. Hani bu tedavi süreci ya da gerçekten bir bebek haberi de olabilir ama ya da bebek öncesi bu tedavi hani böyle bir miyom vardır, kis vardır vesaire, onun bittiği artık hani böyle sonuçların güzel olduğu haberi de olabilir. Bence güzel bir gelişme. En azından bir ilk adım atılmış olabilir bu ay için. Ee, inşallah isteyen herkese Allah en hayırlı zamanda hayırlı evlatlar nasip etsin. Şimdi aklınızdan bir kişiyi tutun. Şimdi bu aklınızda tuttuğunuz kişiyle ilgili e, ben hem partnerinizmiş gibi hem de kardeşiniz, çocuğunuz, anne babanız olabilir. Öyle biriymiş gibi yorumlayacağım. Şimdi kartlarımızı çekiyorum. İlk önce partner olarak değerlendireceğim. Eğer ki bu kişi bir partnerinizse e, aranızda bir sorun ya da bir kişi, bir problem var bu kişiyle. E, bu problemin e, mücadelesini vereceksiniz bu ay. Bir sorun var, onu çözeceksiniz ama çözeceksiniz gerçekten. Hani böyle e, bu soruna neden olan her neyse onu yok edeceksiniz. O soruna neden olan birileri varsa ve bir kişi varsa o kişiyi e, artık o kişiye karşı mücadele verip siz kazanacaksınız ve sonra e, aklınızdaki kişiyle ilgili güzel bir gelişme olacak. Yani hani ikili ilişkinizde daha iyiye gitme bir durumu, bir ayrılık varsa bir barışma durumu, e, sorunlar çözüldükten sonra aranızın daha iyi olduğu gibi gibi bir durum ve gerçekten güzel de bir haber gelecek. O kişiden size gelen güzel bir e, davranış, bir mutluluk, bir haber, belki onun güzel bir haber alması işiyle ilgili ya da sağlığıyla ilgili bu durum sizi de e, etkileyebilir. Güzel de bir haber alacaksınız. Şimdi bu kişi eğer sizin bir kardeşiniz ya da çocuğunuzsa öyle değerlendirmek gerekirse bu kişinin hayatında bu içerisinde böyle bir sorun yaşayacak. İlişkisinde ya da iş hayatında bir kara kedi, yani bir problem, bir insan ya da bir problem yaşayacak.
Ve onunla ilgili biraz çaba vermesi gerekecek, bir mücadele vermesi gerekecek ve kazanacak ama mücadelede bu sorunu çözecek ya da o kara kediyi aralarından çıkartacak ve onun için hayatıyla ilgili güzel bir gelişme olacak. İşiyle ya da ilişkisiyle ilgili güzel ve beklediği güzel bir haber gelecek ve ayın sonuna doğru mutlu olacak bu kişi aldığı bir haberle. İnşallah da istediği haberler varsa almış olur. Koç burçları için açılımlarımızda bulunun. Bu tarzlarda ve ikili bir sürü tarot, tarotlarımız ve fincanlarımız var. Bunlardan da birini seçip e, niyet edip dinleyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.